Evet, yani dünyanın nedense kulaklarını tıkadığı, gözlerini kapattığı bir Alevi katliamı yaşanıyor. Orta Doğu coğrafyasını yeniden çizmeye uğraşanlar tarafından ve oradaki yaşanan bütün bu acılara ve katliamlara rağmen, insanlık dışı yaşanan olaylara rağmen dünyada hiçbir ses karşılık bulamadı açıkçası. E, halbuki e, demokrasiden bahseden, insan haklarından bahseden Avrupa ülkelerinde bile e, bir karşılığı olmayan e, bir çığlık var. Bu çığlık aslında elbette en çok biz kadınları ve çocukları etkiliyor. Her dönemde olduğu gibi, savaş dönemlerinde olduğu gibi e, en çok yaralı olarak çıkanlar bu süreçten kadınlar ve çocuklar oluyor. Evet, Suriye'de bir sessiz kadın çığlığı vardı. Biz Türkiye'de yaşayan Alevi kadınlar olarak ve Türkiye'deki kadınlar olarak, Türkiye'li kadınlar olarak bu çığlığı duymamazlıktan gelemezdik. Alevi örgütlü yapılarının içindeki e, kadın yöneticilerin başlattığı, özellikle bir çağrıyla başlattığı ve o sürece ben de dahil oldum. E, ve kadın örgütlerinde büyük desteğiyle karşılanan bir yürüyüşü Samandağ'da gerçekleştirdik Nisan ayında. Ancak bunlar yeterli değil elbette. E, ve e, bir kez yapılan eylemler e, sonuç alınamıyor. Sürekliliği çok önemli. Dünyanın çeşitli ülkelerinde Birleşmiş Milletler'e e, Suriye İnisiyatifi, Dayanışma Suriye'deki e, Halklarla Dayanışma İnisiyatifi kuruldu ve Birleşmiş Milletler'e, İnsan Hakları Platformu'na e, sürekli dilekçeler, başvurular yapılıyor. Henüz bir karşılığını alamadık ama e, bu süreci devam ettirmekten yanayız. Hatta oradaki inisiyatif, Avrupa'daki inisiyatif derneğe dönüştü. Bizim de aslında Ankara'da böyle bir çalışma içine girmemiz gerekiyor. E, çok değerli buluyorum e, Samandağ'daki farklı yörelerden gelen, farklı örgütlerden gelen e, kadınların, Suriye'deki kadınların sessiz çığlığına yanıt vermesine. Ancak bundan sonraki süreçte bir devamlılık arz etmeli. Mesela o gün de konuşmuştuk, kendi aramızda örgütler olarak bir duvar var. Yani yıkılmayan bir duvar var. Bu duvarı ancak hem Suriye'deki hem Türkiye'deki kadınların yıkabileceğine inanıyorum. Onu yıkmak için de elbette Türkiye'deki kadınların Suriye'dekilere destek vermesi gerekiyor ve bir yardım, insani yardım koridorunun açılması gerekiyor. Önümüzdeki günlerde muhtemeldir tekrar bir araya gelerek yeni yöntemler bulacağız ve yeni ses çıkarmaya başlayacağız yeniden. Mesela dün çok hepimizi rahatsız eden Hatay Büyükşehir Belediyesi ile İdlib Belediyesi'nin arkadaş işte iki belediye seçilmesi. Bu çok insanın içini acıtıyor çünkü büyük bir katliam yaşanıyor orada. Alevi katliamı var ve o katliam yapan belediye ile E, kendi topraklarımızda yaşadığımız toprakların Büyükşehir Belediyesi'nin birlikte böyle bir dayanışma içine girmesi ayrıca incitiyor hepimizi. Ama bu bir insani mücadele, insanlık mücadelesi. Alevilere has, sadece Aleviler için bir mücadele değil, toplumun insanım diyen her kesimini ilgilendiren bir mücadele. Bu mücadeleyi güçlendirmemiz gerekiyor. Ne yazık ki Türkiye'de de tam karşılığını bulamadık henüz. Açıkçası Türkiye her gün gündem değişikliği olduğu için bir eylem yaptık kaldı ve yeni bir şeyler yaratamadık. Ama e, mutlaka yaratmamız gerekiyor çünkü Alevi kadınlar Suriye'de veya Alevi değil, e, azın ezilen kadınlar, bir sürü farklı e, inançlardan, kültürlerden gelen kadınlar tecavüze uğruyor, kaçırılıyor, katlediliyor, zorla başkaları evlilik yaptırılıyor ve e, satılıyor. Yani e, bu çok inciltici bir şey. O nedenle e, biz bu mücadele alanımızı genişleterek önümüzdeki günlerde yeni bir yol açmamız gerekiyor. E, yine e, Alevi kadınların öncülüğünde olabilir ama bizi e, hazırladığımız metin noktasında destek olan, dayanışma içinde olan ve yalnız bırakmayan Türkiye'deki kadın örgütlerin hepsine e, bir teşekkür daha etmek gerekiyor. Aslında teşekkür değil, bu birbirimize karşı e, zorunluluğumuz, aslında yapmamız gereken bir görev. Ama gerçekten yüz kırk tane kadın örgütü hazırladığımız metne imza attı e, ve Samandağ'daki mitinge katılmaya çalıştılar. Muhtemeldir onlarla gelecek günlerde yeni bir e, mücadele alanı ve biçimi belirleyerek tekrar Suriye'deki kadınların sessiz çığlığına ses olmaya e, çaba göstereceğiz. Elbette çocuklarla ilgili de çok önemli e, duyumlar geliyor. Açıkçası organ mafyasının olduğu ve çocukların e, organlarının satıldığı e, tüyler ürpertici e, manzaralar var. Katliam resimleri korkunç resimler. E, insanların düşünebiliyor musunuz? Bir arada bir duvar var. Bir yarısı o tarafta, bir yarısı bu tarafta. Hiçbir bağ yok. Ne olduğuna dair hiçbir bağ yok. Yaşıyorlar mı, öldüler mi bilmiyorsunuz. O bölgede olup da geçen dün değil evvelsi gün bir yaşanmışlık hikayesi okumuştum. İki tane erkek kardeşi, bir Alevi ailenin iki erkek çocuğu var, bir kız çocuğu, bir erkek çocuk kayboluyor. E, merak ediyorlar, yani ses yok, seda yok. Diğer erkek çocuk da evine bakmaya gidiyor, acaba ne oldu diye. Her ikisi de katlediliyor. Yani vahşet, katliam, soykırımı e, müthiş boyutlarda. Elbette insani olarak da bu tabloya, fotoğrafa sessiz kalamayız.